Göre yeraltı suyu kullanını hapse atıyorlarmış.
İspanya'da iki yüz elli altı tane, yani geçen sene yalnızca iki bin yirmi üç yılında toplamda iki yüz elli altı kuyu, kaçak kuyu açılıyor ve hepsini alıp İspanya içeri atıyor yani adamları.
Bizde özgürlük var ya.
Çünkü yeraltı suları, daha sonra tüm sular tüm bu ülkenin ortak mirasıdır.
Tabii ki.
Hiçbir zaman benim tarlamdan su çıktı yok öyle senin tarlan falan. Alttaki su herkese ait. Tüm şeye aittir. Ee, hatta Sayın Zeybekçi iki bin dokuz yılında yine Denizli Belediye Başkanı iken çok güzel bir konuşma yapmıştı. Yani orada bir panelde. Dedi ki yeraltı suları dedi devlete ait olmalı. Evet, devlete ait olmalı. Kurak dönemler için hazırlıklı olmalıyız.
Bence de.
Şimdi e, yıl iki bin yirmi bir.
Niye engellenemiyor bu? E, engellemek birilerinin işine mi gelmiyor?
Hayır, engellemek.
Yoksa zor bir şey mi bu?
Hayır hayır. Bu, bu e, cehalet bu. İnan bana cehalet bu. iki bin yirmi bir yılı Tahtalı Barajı bugünkü değerle söylüyorum sana. dört Haziran değerle söylüyorum. yüzde yetmiş dolu. iki bin yirmi bir yılında. Bakıyorsunuz şeye, kullanılan suya, suyun yüzde elli beşi yer altından çekiliyor. Ya çekmeyin, yüzde yetmiş dolu. O yüzde yetmiş su size en az bir yıl gidiyor.
Hocam, müteahhitlerin kafalarına göre inşaatlarına yeraltı suyu çektikleri bir dönem bu. Bunu engelleyemiyorsunuz.
Açamazsınız.
Kim engelleyecek bunu?
Engel.
Hani İspanya'daki modeli merak ediyorum ben şimdi. Nereden haberler olmuş da adam almışlar, kodese atmışlar, kuyusunu da kapatmışlar.
Hemen. Ama orada otokontrol var.
Bizde apartmanlar kullanıyor.
Ama orada otokontrol var. Otokontrolde bir şey var. Yani sen açtığın zaman ben söylüyorum. Bu jurnal falan değil bu. Bu tam tersi. Ülkemi koruma adına ben yapıyorum. Diyorum ki Hasan diyorum bakın yer altından su, suyumuzu çekiyor diyorum. Şey yapıyorum. Hayır yapamazsın.
Bizde böyle bir şey yok.
Hayır, geçen sene yine mesela iki bin yirmi üç yılında yine İspanya'da böyle armut gibi, elma gibi çok su isteyen ağaçlara su verilmesi yasaklandı. Yalnızca dediler kurumayacak kadar vereceksiniz. Mahsul yok. Yani mahsul ne çıkarsa. Ama öyle bir sulama yok. Çünkü bunlar çok su isteyen bitkiler.
Hı hı.
Yani su da şey az. O, İspanya'da yeraltı suyu yok mu onlar sulayacak? Var. Ama İspanya o yeraltı suyunu çok büyük kuraklıklara karşı rezerv olarak tutuyor. Elinde hep e, İspanya'nın ve gelişmiş ülkelerin en az üç dört yıllık rezerv suları kuyularda bekliyor. Bizde e, son on beş yılda mesela Manisa Ovası'nda altmış metreden düştü dört yüz metreye su seviyeleri. Biz çekiyoruz. Yani baraj, Tahtalı Barajı dolu. yüzde yetmiş dolu iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide yüzde altmış dolu. iki bin yirmi üçe geldik yüzde kırka düştü bu. Şu anda yüzde yirmi sekiz. Bakın bu sene çok ciddi bir şey var.
Vallahi Aziz Başkan'ın bir fotoğrafı vardı.
Su,
Çatlamış toprak üzerinde düşünceli hali.
yüzde iki. yüzde iki o dönem işte şey iki bin sekiz yılıydı o. iki bin yedi iki bin sekiz kuraklığı ki ben onu iki bin dört yılında e, Hem e, bu ülkenin ulusal kanalında söyledim, hem e, İsmail Bey'in, Ural'ın şeyinde e, bir programda anlattım. iki bin dört yılın başında dedim bela geliyor, iki bin yedi iki bin sekize dikkat, iki bin dokuza dikkat, ama asıl bela da iki bin yirmiden sonra geliyor. Çünkü iklimlerde rastgelelik yoktur. İklimlerde böyle bir rastgelelik falan yok. Ne, ya doğa kalleş değildir. Onun altına bir çizeyim. Doğada kalleşlik yoktur. Doğa ne yapacak?
Kalleşlik bizde.
Evet, doğa ne yapacağını bir söyler sana, şunu yap, bunu yap. E, biz bunu bütün gerekenleri yapmıyoruz. Hiçbir şekilde yapmıyoruz. İşte bol bol e, Konya Ovası'nı yaptık, Obruk Ovası, e, göller bölgesini çevirdik, şeye, çöller bölgesini çevirdik. Biz hep yapıyoruz, yapıyoruz arkada ama iklimler, ama küresel ısınma. Ya ne alakası var bunun küresel?
Küresel ısınma. En çok kullanılan bir bak e, buldu vallahi fotoğrafı buldu. Aziz Bey'in fotoğrafı mı o Cengiz? Vallahi versene onu yayına. <laughs> E, o, şu fotoğraf müthiş bir fotoğraf. Ben şeyde.
O iki bin sekiz yılı o.
Peki hocam bir şey soracağım. Balkanlara gittiniz mi?
E, gittim.
Hırvatistan, Sırbistan, Bosna Hersek filan.
Hırvatistan'a gitmedim. Tabii bu şeyler geldi.
Hocam yer gök su. Bu sizin böyle e, senaryolarınız da var. Siz su savaşlarının olabileceği üzerine de e, bazı konuşmalarımız olmuş.
Zaten bütün savaşlar sudan çıkar.
İşte o Balkanlardaki savaşların, bu son savaşın altı doksanlı yıllar, doksan ikiler falan. Acaba o su savaşları olabilir mi?
Hepsi tabii doksan iki yılı. Bakın şimdi e, yetmişli yılların başı.
Orta Doğu'da da var aynı şey.
Zaten bütün savaşların çıkış nedeni kuraklıktır, sudur. Su varsa diyorum devlet var. Suyun bittiği gün devlet biter. İşte Hititler üç bin iki yüz elli yıl önce Anadolu'da baraj yapmış adamlar. Anadolu nüfusu altı yüz bin ve Kadeş Savaşı'nda Mısır'a yenilmemişler. Yani çok güçlü bir ülke.
Ama su bitmiş, onlar da bitmiş.
Ama üç bin iki yüzlü yıllara geliyorsun, Hititler ortadan kayboluyor. Hiç sessiz sedasız kayboluyor. Halklarında bilinen en son şey Suriye ve Mısır'dan bol miktarda tahıl ithal ettikleri. Yani kuraklık. E, Mayalar.
Mayalar.
iki bin yıllık medeniyet binli yıllarda o meşhur Haç Savaşları sırasında e, o kuraklık Haç Savaşlarına neden olmuştur. Arkadan Moğolların e, müthiş şeyleri neden olmuştur.
Hı hı.
Mayalar yok olmuştur. Onların hepsi o binli yıllardaki o müthiş